Bodrum'da gezintiye çıktıkları ormanda yılan görerek kaybolan İngiliz iki kız arkadaşı Arama Kurtarma Derneği AKUT ekipleri bir saatlik arama sonucunda buldu.
İçeri giriyoruz. Gatehouse'a.
Edinilen bilgiye göre ilçeye bağlı Yalı Çiftlik beldesinde arkadaşıyla birlikte Büyükdağ mevkiinde yürüyüşe çıkan Carty Walker ve Juliet Tives önlerine çıkan yılandan korkarak paniğe kapılınca yollarını kaybetti. Bölgeye yakın bir otelde çocuk bakıcısı olarak çalışan iki arkadaş, oteldeki diğer çalışma arkadaşlarından yardım istedi. Ancak telefonlarının şarjları biten Walker ve Tives'in arkadaşları 112 ve AKUT ekiplerine durumu anlatarak yardım istedi.
Şey sorabilirler.
Öbür tarafta Ha?
Onlara kayıp gelmiş.
İleride de var. Onlar oradalar.
Tamam, söyleriz, onlar çekmezler.
Gidiyorlar.
Bölgeye gelen Bodrum Akut gönüllüleri dağlık arazide kaybolan iki kız arkadaşı bulmak için çalışma başlattı. Bodrum Akut lideri Saadettin Uslu yönetiminde 6 kişilik bir ekip tarafından aranan iki İngiliz yaklaşık bir saat sonra Büyükdağ mevkiinde bulundu.
Tamam, siz ben konuşayım. Onlar çok ürktüler ya kamera.
Akut ekipleri tarafından bulundukları yerden alınan Walker ve Tives çalıştıkları Sea Garden isimli otele getirildiler. Kurtarma operasyonu hakkında gazetecilere bilgiler veren Bodrum Akut ekip lideri Saadettin Uslu, 112'den kendilerine ihbar geldiğini ifade ederek iki kişinin bu bölgede dağda kaybolduğu şeklinde bilgi aldık. Kendilerine irtibat kurulamamış, telefonlarının şarjları bittiği şeklinde bilgi geldi. Biz de bu ihbar sonucunda bölgede hemen arama çalışmalarına başladık. Otelden de güvenlik ekipleri arama çalışmalarına destek verdi. Ortaklaşa bir çalışma sonucunda yaklaşık bir saat süre içerisinde kayıp iki kişiye ulaştık dedi.
Yılan görmüşler. Orada paniklemişler. Patika yolu kaybetmişler dolayısıyla. Yollarını kaybetmişler. Akşamüstü olduğu için hava da kararmış. Ciddi bir sıkıntı yaşamışlar. Biz bulduğumuzda panik halindeydiler. Doğru bir zamanda ulaştık kendilerine. Sağlık durumları gayet iyi.